Selamünaleyküm arkadaşlar. bir nokta dokuz Peugeot Partner motoru toplayacağım. Motorumda hemen hemen bütün parçaları yerli olarak kullanacağım. Şimdi orijinal parça kullanırım da yok şu marka kullanırım da yok bilmem ne diye kullanırım diye arkadaşlarımız tabii ki haliyle eleştiri yapacaklar. Ama ben bu yaptığım motorun arkasında her zaman İsmail Usta olarak oldum. Hiçbir zaman motorunu yaptığımız bir aracın sahibi gelip de iki yıl sonra, üç yıl sonra benim motorumu öldü tekrar yap demedi. Uzun yıllar binip ya satmışlardır arabalarını ya da tekrar motor yaptırmak için bana en az altı yedi sekiz sene sonra gelmişlerdir. Ha istisna belki hararet yaptırmış olabilir, yağ bakımını geciktirmiş olabilir, susuz bırakmış olabilir. Motoru hani iki üç yıl içinde belki zarar görmüş olabilir fakat düzenli rutin yağ bakımlarını yaptırmış bir insan benim yaptığım motorda hiçbir zaman bana tekrardan gelmedi arkadaşlar. Ve şimdi size o motorda neler kullanacağım onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, üstüne basa basa söylüyorum. Oto conta, silindir kapak contası kullanacağım. Hani bazı insanlar silindir kapak contasını işte şu marka kullanmazsan randıman vermez, bu marka kullanmazsan randıman vermez diyen insanlara bu kapak olsun kullanacağım. Bu aracın kilometresi her şeyi tutuluyor bende. Kaç yıl sonra bu arabanın motorunu sökeceğiz onu da göreceğiz. Evet, oto conta gördüğünüz gibi takım contamız, silindir kapak contamız. Odaklıyorum, odaklıyorum. Özgayt silindir kapağımız. Tekrar bir odaklıyorum. Şöyle net bir görün. Pırıl pırıl maşallah. Evet arkadaşlar. Pistonları göstereceğim. yüzde yüz yerli. Türkiye'de kendi milli fabrikamız, Türkiye'mizi temsil eden Yenmak arkadaşlar. Şöyle odaklıyorum. Yenmak gururumuz. Evet arkadaşlar. Allah'ın izniyle bu motoru yarın sabah toplamaya başlayacağım. Şu anda akşamın gösteriyorum arkadaşlar. dokuz kırk. Evet arkadaşlar.
Çoğu takım contanın içinde krankın arka çivisi, lastik çivisi çıkmıyor. Bunlar buraya takılıyor arkadaşlar. Şu şekilde. Burada kanal var. Kanala giriyor. Şu şekilde göstereyim size. İki tane sağlı sollu. Şu şekilde. Orada kanallara giriyor. Conta takımının içinde sekete conta çıkıyor. Birçok conta takımda Çin malı keçe çıkıyor. Krankın arka keçesini takacağım birazdan. Buraya. Ondan sonra kepin kenarlarına sıvı conta hafif sürüp kanala oturtturup yerine oturtturacağım. Sonra ön keçemizi takacağız. Yağ pompamızın. Ondan sonra karterimizi oturtturacağız. Evet arkadaşlar. Tapamız yalamaydı. Kılavuz çektik. Yeni tapa taktık. Çok da güzel oldu. Ön contamızı taktık. Keçemizi taktık. Karter contamızı bal ile bir güzel yapıştırdık. Kutu gibi oldu. Yağ pompamız. Arka keçemiz. Evet arkadaşlar. Karterimizi takıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Pamuk unuttuk mu lan? Ameliyathanede içine bir şey unutuyorlar ya. Son kontrolleri yapıyoruz. Unuttuğumuz bir şey yok. Ve arkadaşlar karterimizi buraya kim tutturdu bunu? Aslan, aslan, aslan. Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş takalım cıvatalarımızı. Cıvataları sıkmayı da göstermeye gerek yok ya. Değil mi Hasan?
Evet usta.
İyi, haydi kapat bakalım. Aşağı in Hasan. Üç çentikli silindir kapak contası. Sıkma ve otuzun. Evet.
Hasan'ım şu pistonların üzerindeki markayı bir odakla ya. Göğsümüzü gere gere taktığımız markayı. Evet. Bir de şurayı. Öz kayıt arkadaşlar. Eskiden swap kayıtlarını çok takardım bu markanın. Hatta halen rafımda J dokuzdan kalma swap kayıtlarımız var. Ya Allah bismillah. Cillop gibi silindir kapağımızı oturtturduk arkadaşlar. Bunun yapılış animasyon filmini görmüştüm. Önce alüminyonu eritiyorlar. Erittikten sonra kalıplara dökülüyor. Döküldükten sonra taşlama makineleri. Yani çok harika. yüzde yüz yerli, kendi ülkemizin malı Konya. Ya helal olsun adamlara ya. Orijinal gibi parça üretiyorlar. Evet, silindir kapağımı sıkacağım. Yine görüşürüz. bir dokuz Peugeot Partner'ın triggerinin sentesini göstereceğim size. Hemen odaklıyorum. Yağ çubuğunun altında, marş dinamosunun arkasında. Şuradaki deliğe tornaviden ucunu görüyorsunuz. Tam şu anda karşılamış sekiz milim cıvata sokuyoruz. Mazot pompasını gösteriyorum arkadaşlar. Mazot pompası da hemen tam karşılamış. Odaklıyorum. Evet, tam karşılamış. Eksentriği gösteriyorum arkadaşlar. Eksentriği de sekiz milim metrik sekiz cıvata, uzun bir cıvatayı sokuyoruz. Buraya gördüğünüz gibi tutturuyoruz. Trigger'in sentesi bu arkadaşlar. Motoru aşağı yukarı neredeyse bitirdik. Şöyle göstereyim. Yerine takacağız. Yağ filtremizi indirmeyi unutmuşuz. Mazot filtresinin içine değiştik. Hamido, yağ filtresi indireyim bir tane. Evet. Trigger'in kapakları krank kasnağı, yağ filtresi, ondan sonra yerine takacağız. Doğru mu Hamido? Hadi bakalım. Az sana doğru Hamido. Dur. Çok oldu. İsmail abi.
Az bu tarafa. Az bir şey sana. Dur, çok oldu. İndireyim mi? Hangi taraf? Orası iyi mi? İnsin mi? Hamido takoz getir abisi. Takoz getir bana. Tamam Hamido. Kırmızıya bak. Siyah.
Reddettim kırmızıya bas deyince.
Tamam mı abisi? Tamam. Dur şu vites anahtarını çek oradan. İndiriyorum.
İsmail abi, anahtar sende mi?
Hangi anahtar?
Benim arabayı buraya getirmiş, ben de orada bekliyorum.
Yok, sende değil.
Araba buraya. Tam burada.
Az geri. Senin Hamido. Motor sana doğru. Heh. Heh. Tamam. Dur, kulağa takayım abi.
Getir bana. Hamide hemen bu tarafın kulağını da takalım abisi. Hı. Evet. Arkadaşlar motor kulağı sökerken bana söylemedi arkadaş elemanlar. Motor kulağı buradan kopuk. Onu değiştireceğim. Ondan sonra motoru oturtup lifi kaldıracağım. Aracı aşağı indirip toplayacağım. Sol motor kulağı kopuk. Evet arkadaşlar. Ee, sonunda emeğimizin karşılığını aldık. Arabamızı çalıştırdık. Tabi araba bir senedir yatıyordu. Aşağıyı göster aşkım. Takviye yaptık. Şu anda takviye kapılarıyla bir senedir yatan arabanın camını göster. Gel bana bebeğim. Gel. Evet arkadaşlar. Ölüyü dirilttik. Motorumuzu yaptık. Motorumuzun içindeki bütün parçaları yüzde yüz yerine taktık.
Yani bu arabada en ufak bir şey olsun arkasında İsmail Usta var. Arabanın sahibine de açık ve net söyleyeceğim. Plakasında videolarda görmüşsünüzdür. İnşallah sıkıntısız yıllar ve yıllarca binecek. Araba çürüyecek, motor ölmeyecek. Çünkü parçalara güveniyorum. Yani Türk firmalarının kullandığı parçalara güveniyorum. Hamide marşa bas yavrum, ölü dirildi mi bir görelim. İstop et. Bas marşa. Evet arkadaşlar, şimdi yaklaş bana, gel. Yüzde yüz silindir kapağımız yerli. Aşağıda. Yaklaş, göster buradan. Evet, şimdi bana göster. Takım contamız otoconta. Siboplarımız Süpsan. Özkay. Silindir kapağı ve Yenmak pistonlarımız şu anda içinde çatır çatır dönüyor arkadaşlar. Hepsi yüzde yüz yerli ve milli. Gaza basıyorum. Evet arkadaşlar. Buradan çıkan dumanlar motorun yeni olduğu için, tinerle yıkadığımız için. Yaklaş buraya, motorun sesini dinlet. Evet arkadaşlar. Nihayete erdik. Ölüyü dirilttik. Meslektaşlarıma yüzde yüz yerli ürünlerimizi kullanın diye ricada bulunuyorum. İsterseniz kendi doğrultunuzda gidin yine ama ben aslanlar gibi bu motorun yıllar ve yıllarca kullanılacağına inanıyorum. Allah'a emanet olun diyorum arkadaşlar.